Bu büyük orkanın kızı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu da bizim kangallardan biri. Arkadaşlar bu panter dişi. Gel gel, arada kızıyor nam. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dişi de bizim Orkan'ın kızı, büyük Orkan'ın kızı. Ee, annesi Arap dişiydi. Arkadaşlar şu an yedi sekiz yaşlarında var. Ee, bunun annesi bizim Karo'nun annesiyle aynı batım kardeşler. Yani Karo'nun teyzesi oluyor bu. Bunlar üç bacıydı. Birini Gümüşhane'de Hasan kardeşime vermiştim. O da bu. Birisini Samsun'a vermiştim. Biri bizdeydi, Çita dişi. Karo'nun annesi. Karo'nun annesi maalesef öldü. Geri biz bu dişiyi getirdik. Hasan kardeşime teşekkür ediyorum. Getirdi bıraktı bize. Tekrardan yavrularını alalım diye. Baba o ipini şu tarafına şey ya. Kafası görünmüyor. Al. Zara. Arkadaşlar ismi Zara. Yani bende bir Zara vardı, Karo'nun bacısı. O değil bu dişi. İsminden dolayı karıştırmayın. Bunun ismini Hasan koymuş Zara diye. Karo, Orkan'ın bacısı Zara vardı. Muhtemelen ondan esinlenmiş koymuş ismini. Sağ olsun getirdi. Burada Karo'yla veya Hanlı'yla çiftleştirip tekrardan eniklerini tutacak. Siz de görüyorsunuz tipini, çok orijinal bir tipi var. Net görünüyor mu? Karanlık olmasın video.
Net net.
Serbest bırak baba. Bırak. Gel gel bırak bırak tamam gel. Gel. Gel kızım gel. Biraz ürkek arkadaşlar, serbest yetişmiş. Kafasını yakınlaştır bana. Yiğit, video karanlık mı çıkıyor, net mi?
Sen oradan bakıyorsun ya öyle gözüküyor. Yukarıdan bak.
Arkadaşlar kafasına bakın. Hani antika antika diyorlar ya. İşte antika kafa bu. Şimdi bu bizde olduğu için kırma derler. Ama başka yerde sürülerde, dağda, davarda, şurada burada bulurlarsa bundan daha safkan, daha orijinal kangal köpeği yok derler. Zara. Bakın kafaya arkadaşlar. Bu büyük orkanın kızı arkadaşlar. Bir tarafı Hanlı, bir tarafı orkadan.
Gel kızım gel. İşte bilinçli eşleştirmeden böyle orijinal köpekler çıkar arkadaşlar. Şu soydu bu soydu değil. Yeter ki köpek çiftleştirmesini, üretmesini bilin. Hangi köpekten ne çıkar bilin. Uzaklaştır, yer iskeletini de göster. Zara. Muhtemelen Karo'yla eşleşir arkadaşlar. Elleme. Öylece dursun, elleme. Zara kızım. Gel bana gel. Ha. Net çıkıyor mu?
He.
Zara. Bana doğru gel, yerden de çek. Otur bana, yakınlaştır. Arkadaşlar bak, bunun aynı fotokopisi bizim Meçe vardı. Şu an e, Bursa'da Harun Bostan'a verdik. O da direkt Hanlılardan Meçe dediğim dişi. E, Alacahanlı Karoğlu'nun kızı o. Bakın bununla fotokopi gibi benziyorlar birbirlerine. Şimdi bu videoya onun resmini veya videosunu bulursam ekleyeceğim. Yani safkan olduğun bildiğiniz köpekler nasıl birbirine benziyor siz de görün. Yani bundan birebir kopya gibi. Bu Orkan'ın kızı. O e, direkt Hanlılardan, Alacahanlı Karoğlu'nun kızı. Bunun kanında Hanlılardan olduğu için bu köpekler çok baskın. Birbirlerine çok benziyorlar.
Gel. Al. Gel buraya.
Eminim Harun da görünce şaşıracaktır bu benzerliğe.
Oğlum. Al, al gel gel gel.
Meçe. Meçe bak ben bile şaşırttım ismini. Zara. Al. Al kızım, al kızım, al kızım. Al kızım, al. Çok uysal, sakin bir dişi arkadaşlar. Bu yaşa kadar davara falan gitmiş işte. Ömrünü dağlarda tamamlamış. Bundan sonra da burada damızlık olarak duracak. Yani bize bir batında yavru verse yeter. Ama muhtemelen iki, üç, dört batın yavrusunu alırız. Çünkü daha dinç yaşına göre. Umarım birkaç batın yavrularını alırız. Bırak kızım. Şunu çeksene şunu. Al. Yakınlaştır. Yakınlaştır. Arkadaşlar bakın bu da bizim kangallardan biri. Ee, bu kulaklı. Kulaklı olduğu için biraz kendini göstermiyor. Yani köpek kangal oldu mu her yönüyle siması kendini belli ediyor. Kulaklı olsa da olmasa da. Al. Bu ejderden gebe arkadaşlar. Yavrusunu ayırtmak isteyen arayabilir, rezerve edebilir. Hani ejderi getirip geri bomboş göndermedik. Değerlendirdik, çiftleştirdik. Bir iki dişiye daha çektik. Onlar da tuttu sanırım. Bakalım doğum yapsın, ejderden ne yavrular verecek hep birlikte görürüz. Videolarını çekerim. Zara. Hırgür de yapmıyor. Bayağı sakin. Bunun bacısı çok cazgırdı arkadaşlar. Çita. Karo'nun annesi. Bu onun gibi değil. Bu ona göre biraz daha uysal. O şimdi olsaydı elde avuçta durmazdı. O oğlu da ona çekmiş Karo. Eçe. Bak ben yine şaşırtıyorum. Zaraydı değil mi? Kafa yapısı aynı Orkan'ın kafası arkadaşlar.
Dur, dur yavaş, yavaş, yavaş. Gel. Gel lan.
Zara.
Dur oğlum gel
Kangal köpeğinde vazgeçemediğim sima, ağız, göz yapısı budur arkadaşlar.
Dur ağa. Gel. Gel.
Öyle her renk gözü sevmiyorum.
Gel.
Özellikle de badem gözlü olacak köpek.
Dur. Dur gel bak. Kızıyorsun gene gel.
Böyle alın yapısı, böyle uzun ağız, somak.
Kuru kuru kuru. Gel kuru.
Bambaşka oluyor köpekte yani. Kangal köpeği budur diyor.
Gel. Gel buraya. Gel. Gel.
Nasılsa kurt kurda benziyor, ayı ayıya benziyor, aslan aslana benziyor. Yani aralarında değişik tipler yoktur arkadaşlar. Kangal da kangala benzer. Şimdi şunu kim görürse görsün başka bir şey diyemez. Orijinal kangal köpeğidir. Çünkü siması da her tarafı da kangal köpeği. Yani acaba dedirttirmiyor, yani bir soru işareti yoktur köpekte.
Gel.
Bu da hanlıların güzelliği işte. Baskın köpekler. Hep birbirlerine benzetiyorlar.
Gel oğlum gel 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 la gel la gel la gel la gel. Gel gel dur şurada dur gel. Gel buraya. Gel. Al al gel. Gel kuru.
Surata bak surata maşallah. Sara.
Gel. Gel oğlum. Gel. Gel buraya.
Bunun bacıları maalesef erken yaşta öldüler arkadaşlar.
Gel.
Ömürleri uzun sürmedi.
Kuru.
İçlerinde bir tek bu yaşamış.
Gel lan gel lan gel lan. Al gel buraya. Gel.
Böyle değerlerin üretilmesi gerek arkadaşlar.
Gel. Al.
Yani Hasan kardeşim de vardır illaki en iyi. Ee, ama değerinde köpeklerle üretilmesi gerek. Kendi kalitesindeki köpeklerle üretilmesi gerek. Arkadaşlar bu panter dişi güzel kaliteli bir panter dişi. Bu da hanlı dişi arkadaşlar. Bunları damızlık olarak kendime özel üretiyorum. Panterleri de sevdiğim dostlar için, kendi meraklısı, panter meraklısı dostlar için üretiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şey Karaca'da. <laughs> Sakin sakin ama yeri geldim mi de kızıyor. Sara.
İki soyunda en güzel örneklerini üretiyoruz arkadaşlar. Onu götür. Benim vazgeçemediğim tip budur arkadaşlar. O yüzden yıllardır Hanlı türküsünü söyleyip duruyoruz. Hani bu soyu, bu köpekleri besleyen bilir. Yoksa davul, zurna, saz gibi duyulur. Gel gel, arada kızıyor namussuz. Zara. Yiğit sıkı tut, birden oraya. O kadar biliyor musun? Diyorum ya arkadaşlar, kangal kangala benzer. Aslan aslana, kurt kurda. Yani şimdi Hanlı'nın kafa yapısına bakın, göz yapısına bakın. Zara'nın kafasına, gözüne bakın. Birbirinden farkı yoktur. Bu da ırkın saflığındandır, temizliğindendir arkadaşlar. Namussuz. Hanlı. Ben bunların meraklısıyım arkadaşlar. Her tipte, her köpeğin meraklısı değilim. Benim damızlık tutacağım köpekteki tip budur.
Yani karakteri olsun, hırslı olsun, kurtçul olsun, hangi tipte olursa olsun diye benim bir e, şeyim yoktur. Kangal köpeğinde önce tipe bakarım, sonra karakterine bakarım. İkisi de birbirini tamamlayacak. Biri birinden eksik olmayacak. Hanlı. Arap tayı gibi maşallah, Arap tayı. Şimdi şunun önünde ne kaçabilir? Zımba gibi. Hanlı. Gel. Dur orada, dur orada, dur. Orada dur. Gel gel, el al. Al Hanlı. Ay gidiyor ha ha. Ay gidiyor ha. Şşt, şşt, şşt. Uyanık olacak arkadaşlar. Zeki olacak. Öyle salak gibi yatmayacak hiç. Az daha şu tarafa çek. Zaraya doğru. Ha tamam. Şşt, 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 şşt. Hanlı dur dur, elleme elleme. Al Hanlı. Arkadaşlar Hanlı boy olarak seksen beşe yakındır. Belki videolarda, resimlerde belli olmuyor ama yakından görmenizi tavsiye ederim. Yani gören arkadaşlar e, buraya gelip gördüklerinde ayada bayağı bir fark olduğunu görüyorlar. Sevme sevme, bırak kendi haline bırak ki. Kendini göster. Al. Ha, ha, ha. Ay gidiyor ha. Hanlı al.
Çek dönder sen şöyle çek. Dönder bu tarafa da. Şöyle dönder o durur. Hah. Dur. Dur dur dur. Bırak yanına geçsin bir koklasın. Zara bayağı şey arkadaşlar. Hani durgun duruyor ama bir anda kapacak bir köpek. Hareketlerinden bakışından belli. Şöyle gel. Dur. Koy içeri koy koy.